Yapay zekalı araçlar dünyayı şekillendiriyor. Artık senin için yirmi dört saat çalışabilecek akıllı yazılımların dünyasındasın ve bunu zaten biliyorsun. Peki paranı harcayabileceklerini ya da senin adına tahsilat yapabileceklerini de biliyor musun? Merhaba, ben Yavuz Selim Yıldız. A I agentların ticaret ve alışveriş alışkanlıklarımızı dönüştürme sürecine bir değil birkaç bin tuğla daha ekleyecek olan x dört yüz iki protokolü ve bunun getirdiği fırsatları incelediğim bu videoya hoş geldin. x dört yüz iki kavramı son iki haftadır kripto gündemini bayağı meşgul etti ve hatta bazıları bundan harika paralar da kazandı. Base ağında çok komik bir değerle başlayan Pink Token, x dört yüz iki ekosisteminin ilk meme coin'i sloganıyla otuz milyon dolardan fazla market değerine ulaştı ve bu patlayıcı büyüme insanların ilgisini çekti. Ardından pek çok kişi x dört yüz ikiden bahsetmeye başladı. Eğer x dört yüz ikiyi şu anda araştırıyor ve daha önce dahil olmadıysan bu alandaki ilk fırsatlar maalesef başkaları tarafından değerlendirilmiş durumda. Ama bu durum x dört yüz ikinin uzun vadeli potansiyelini baltalamıyor tabii ki. Şahsen x dört yüz ikinin gelip geçici bir trend olduğunu düşünmüyorum ve hatta bunun ticaret, alışveriş ve para kazanma alışkanlıklarımızı tamamen yeni bir seviyeye taşıyacak bir dönüm noktası olduğunu da söyleyebilirim. Konuyu takip edenlerin fark edeceği üzere biz daha x dört yüz ikiyi sindirememişken x dört yüz ikinin ikinci versiyonu doğuyor. Konuyla yakın ilgilenenlerin ve bu konunun nereye gittiğini takip edenlerin dikkatini çeken bir kavram daha var. O da E R C sekiz bin dört. Bu videonun konusu olan kavramlardan x dört yüz iki ve E R C sekiz bin dört direkt birbirleriyle ilgili kavramlar olduğu için bu videoda da bunları beraber ele aldım. E R C sekiz bin dördün baş mimarlarından olan Ethereum Vakfı'nın D A I ekibinin başkanı David Krapis iki ay önce yani Eylül ayında verdiği bir röportajda aynen şunları söylemişti. E R C sekiz bin dört birçok ödeme biçimini destekleyecek. Ancak x dört yüz ikinin bir uzantısı olması geliştirici deneyimini daha da iyileştirecek. Bu cümle bile neden E R C sekiz bin dördün x dört yüz iki ile yapışık gibi beraber anıldığını izah etmeye yeter bence. x dört yüz iki ve E R C sekiz bin dörde gireceğiz. Ama önce olayı anlayabilmeniz için kısaca teknik bir konudan bahsetmek istiyorum. H T T P protokolü basitçe ziyaret ettiğiniz web siteleri ve kullandığınız Chrome, Firefox ve Safari gibi tarayıcılarınız arasındaki iletişimi sağlayan yapıdır.
Kısaca H T T P ve onun şifreli versiyonu olan H T T P S internetin temel iletişim dilidir ve H T T P protokolü yazılım yazılımla anlaşsın diye var olan özel durum kodlarına sahiptir. Size bahsettiğim H T T P protokolü oluşturulduğunda dört yüz iki kodu Payment Required yani ödeme gerekli anlamında gelecekte kullanılmak üzere rezerv edilmiş ancak hiç kullanılmamıştı. Coinbase tarafından Mayıs iki bin yirmi beşte başlatılan ve H T T P dört yüz iki durum kodunu kullanılabilir hale getiren açık kaynaklı bir ödeme protokolü yaratıldı. X dört yüz iki bu uyuyan yani kullanılmayan dört yüz iki kodunu blockchain teknolojisiyle hayata geçirerek web üzerinden anlık, aracısız ve mikro ödemeleri mümkün kıldı. X dört yüz ikinin çalışma mantığı basit ama etkili. Bir A I agent ödeme korumalı bir kaynağa talep gönderir. Ödeme gerekiyorsa sunucu dört yüz iki durum kodu ve ödeme detaylarını H T T P üzerinden yeniden A I Agent'a gönderir. A I Agent blockchain teknolojisini kullanarak ödemeyi gerçekleştirir ve ödeme onaylandıktan sonra sunucu isteyen kaynağa erişim izni verir. Her ödeme denetim ve uyumluluk için blok zinciri üzerinde bir makbuz oluşturur. X dört yüz iki protokolü dijital ödeme sistemlerinde yer alan pek çok sorunu çözüyor. Mesela geleneksel ödeme sistemlerinin işlem başı maliyetlerinden dolayı uygun olmadığı mikro ödemeler artık mümkün oluyor. Ayrıca e-mail doğrulama, faturalandırma, A P I anahtarı oluşturma ve kimlik doğrulama gibi yöntemler tarih oluyor. Kayıt yok, kişisel bilgi yok, karmaşık yetkilendirme yok ve artık güvenlik sistemlerine de gerek yok. Biraz önce anlattığım bölümde A I Agent kavramını üç dört kere duydunuz. Dikkat edin, siz demedim, A I Agent dedim. Zira burada işlemleri yapanın siz değil, bir A I Agent olacağı öngörülüyor. Peki nedir bu A I Agent? A I Agent, sizin önceden tanımladığınız sınırlara göre yapay zekanın yönettiği ve analiz yapıp çevresel koşulları ve durumları algılayabilen ve kendi karar alma mekanizmalarına sahip olan yazılımlardır. Bir insan da kullanabilir olsa da X dört yüz ikinin tasarım amacı yazılımın yazılımla anlaşmasıdır. Yani sizin A I Agent'ınızın X dört yüz iki sayesinde verdiğiniz komutu yerine getirmek için pek çok ücretli servisten hizmet alabilmesi ve size siparişler verebilmesi mümkündür. Ama burada soru şu: bulduğu ürün ya da hizmetlerin güvenilir, yeterli ve sahte olmadığına nasıl karar verecek?
İşte burada yapışık ikizimiz E R C sekiz bin dört devreye giriyor. Bunu da yanına koyduğumuzda neden ikisinin beraber anıldığını anlayacaksınız. E R C sekiz bin dördün son versiyonu Ekim başında Ethereum Vakfı tarafından duyurulmuştu. Katılımcıları arasında MetaMask'ten Marco De Rossi, Google'dan Jordan Ellis de yer alıyordu. Ve esas önemli nokta şu ki X dört yüz ikinin yaratıcısı olan ve aynı zamanda Coinbase'de görev yapan Eric Ripple da E R C sekiz bin dördü geliştiren ekipte yer alıyor. Aynı kişinin hem X dört yüz iki hem de E R C sekiz bin dördü eş zamanlı olarak ilerletmesi rekabet eden iki farklı ürünü değil, bir ekosistemin iki tamamlayıcı unsuru olduklarını açıkça ortaya koyuyor zaten. E R C sekiz bin dört bir kimlik ve itibar katmanıdır. Biraz evvel bahsettiğimiz güven problemine çözüm bulmak için yaratılmıştır. Her bir A I agent'a özel N F T şeklinde kimlik tanımlayarak o agent'a ait kimlik ve yaptığı işlem geçmişine bağlı bir itibar profili sağlar. Bu sayede sizin A I agent'ınız bir ürün ya da hizmet almak için tarama yaparken ben bu işi yaparım diye karşısına çıkan A I agent'ların kimliğine bakarak saygınlığını, puanını, uzmanlık alanlarını ve daha önce onunla iş yapan diğer agentların yaptıkları yorumları görebilir ve değerlendirmesini de buna göre yapabilir. Hatta eğer yüksek riskli bir işlem yapılıyorsa E R C sekiz bin dördün doğrulama kaydı özelliği devreye giriyor. Bu özelliğin ana odağı yüksek riskli işlemlerde A I agentların yaptıkları işin geçtiği süreçler ve sonuçlarının şeffaflığının ve hile yapılmadığının ortaya koyulmasıdır. Bu kanıtlar T E E oracle'ları veya Zero Knowledge kanıtları gibi kriptografik araçlarla sağlanabilir ve iş teslimini onaylayarak havuzdaki paranın işi yapan A I agent'ına aktarılmasını sağlayabilir. Bir senaryo düşünün. Piyasada sektörel yatırım raporları ile ilgili kapsamlı bir araştırma yaptırmak istiyorsunuz. Kriterlerinizi de belirlediniz ve A I agent'ınıza da görev verdiniz ve bu rapor işini o çözecek. Sizin A I agent'ınız gidip bu işi en iyi şekilde yapabilecek A I agent'larını tarıyor ve E R C sekiz bin dört kimliklerine bakarak birisini seçiyor ve işi o agent'a veriyor ve ödemeyi sizin adınıza X dört yüz iki ile bir havuz kontratına otomatik olarak yapıyor. Daha sonra işi alan A I agent işi bitirip sizin agent'ınıza teslim ediyor. Ardından bir A I agent ise işin kontrol ederek teslim edildiğini onaylayan bir kayıt ekliyor ve hatta sisteme entegrasyonu yapılmış ise üçüncü taraf bir Z K doğrulayıcı E R C sekiz bin dördün talep ettiği kriptografik ve ekonomik güvencelerle desteklenen kanıtları matematiksel bir kesinlikle sunuyor. Bu kanıtlar işe alan A I agent'ın hangi işlemleri ne şekilde yaptığı gibi verileri içeriyor.
Ardından havuzda bekleyen paranız işi yapan A I agent'ına aktarılıyor ve hemen sonra bu iş sizin agent'ınız tarafından puanlama ve yorumlamaya açık hale geliyor. Tüm bu süreç üç A I agent'ı tarafından insan müdahalesi olmadan gerçekleşiyor. X dört yüz iki protokolü temelde servis ödemeleri için tasarlanmış ve optimize edilmiş bir sistem. Yani servis ödemeleri, mikro ödemeler veya abonelik tabanlı kullanım gibi senaryolarda kullanımı öngörülüyor. Versiyon ikide geleneksel ürün listeleme ve satın alma süreçlerine dair yenilikler geliyor ve bu teorik olarak dijital market ve e-ticaret tarzı servislerin listeleme ve ödeme işlemlerini tabii ki de kolaylaştırabilir. Yani e-kitap ve dijital koleksiyonlar gibi dijital ürün ve içerik satışı için uygundur. Ama fiziksel market için hala ek entegrasyon ve köprüler gerekiyor. Tabii ki X dört yüz ikinin henüz erken dönemlerindeyiz ve zamanla X dört yüz iki evrim geçirerek bu tarz işler için de optimize edilecektir diye düşünüyorum. Burada şunu da söylemeden geçmemek gerekiyor ki X dört yüz iki çoktan devlerin de ilgi odağı olmayı başarmış bir proje. Mayıs iki bin yirmi beşte Coinbase, A W S, Anthropic, Circle ve Near gibi ortaklarla ilk versiyonu yayınlandıktan sonra Eylül ayında Google X dört yüz ikiyi kendi ödeme sistemine entegre ettiğini duyurmuştu. Yine Eylül ayının sonunda Coinbase ve Cloudflare X dört yüz iki Vakfı'nı kurdular ve son olarak on dört Ekim tarihinde Visa X dört yüz iki standardını desteklediğini de açıkladı. Şimdi X dört yüz iki nedir, E R C sekiz bin dört nedir anladık. Gelelim X dört yüz iki ekosistemine. X dört yüz iki ekosistemi altyapı sağlayıcıları, X dört yüz iki kullanan ve entegrasyonlarını yapmış ürün ve hizmet satıcılarından tutun meme coinlere kadar pek çok oyuncu barındırıyor. Bazıları ciddi anlamda tamamen saf olarak X dört yüz iki protokolüne adanmış projeler iken bazıları ise kıyısından köşesinden destek veriyor. CoinGecko ve CoinMarketCap X dört yüz iki adında kategoriler açmış durumda ve bu kategorilerde irili ufaklı, alakalı alakasız pek çok X dört yüz iki projesi mevcut. Bu alanda saf olarak X dört yüz iki projesi diyebileceğimiz ürünler genelde facilitator'lar. X dört yüz iki facilitator demek altyapı sağlayan ve ödeme doğrulama görevlerini yürüten yapı anlamına geliyor. Kimisi tokenize olmuş, kimisi olmamış. Kimisi kısıtlı network'e destek verirken kimisi multi-chain yani birkaç network'e de destek veriyor. X dört yüz iki protokolünün şu anki büyüklüğünü anlamak için X dört yüz iki Scan web sitesine baktığımızda görüyoruz ki bu alanda yaklaşık ortalama dört yüz bin dolarlık bir pazar oluşmuş durumda ve altı yüz kırk dört bin civarı işlem yapılmış.
Bu işlemlerin yaklaşık yüzde ellisi Coinbase'in kendi facilitator'ı üzerinden sağlanmış, arkasından sırayla X dört yüz iki R S, Daydreams, Open X dört yüz iki ve PayAI ve Aurracloud gibi kayda değer projeler geliyor. Buraya kadar olan kısım işin teknik tarafıydı. Eğer ilgilendiğiniz şey bu alandaki yatırım ya da para fırsatlarıysa birinci sırada yer alan Coinbase'i ve ikinci sırada yer alan ama token'ı olmadığı için bizi ilgilendirmeyen X dört yüz iki R S'i atlıyor ve token'ı olan Daydreams projesine geçiyorum. Pazardaki yerini gün geçtikçe sağlamlaştıran proje gelecek vadeden projelerden bir tanesi ve son bir aylık fiyat grafiğine bakınca da bunu kısmen görebiliyoruz. Daydreams A I Agent Framework ile kendi otonom A I agentlarınızı oluşturabileceğiniz bir yazılım kütüphanesi sunmasının yanında Dreams Router ürünü ile de X dört yüz iki ödeme sistemi hizmetlerine entegre etmek isteyenlere blok zinciri tarafında uğraşmamaları için altyapı sağlıyor. on altı milyon dolar F D V'ye sahip Dreams Token henüz yeni ve emekleme aşamasında olan bir alan için pek çok fırsata gebe durumda. Şu an için Base ve Solana ağlarını destekliyor. Ayrıca proje Daydreams Router üzerinden elde edilen gelirlerle düzenli olarak Dreams Token geri alımı yapacağını da duyurmuş durumda. Gelelim PayAI projesine. Yine bu alandaki saygın projelerden birisi olan PayAI da tokenize olmuş ve şu an markette işlem gören bir proje. Standart bir X dört yüz iki altyapı sağlayıcısı olmasının yanı sıra sektörün geleceğine hitap edecek şekilde X üzerinde oluşturacağınız bir A I aracıyla takipçilerinize belirli alanlarda hizmet vererek ödeme alabileceğiniz ya da belirli E R C yirmi token'a sahip olan insanların holder olarak giriş yapabileceği özel sayfa ve hizmetler hazırlayabileceğiniz ürünler geliştirmenizi kolaylaştırmak için üzerinde çalıştıkları bir yazılım kütüphanesi de mevcut. Proje Raydium ve Elizaos gibi entegrasyonlara ve DegenChain, TipMD ve Compute üç A I gibi projelerle de ortaklıklara sahip. Projenin token'ı olan PayAI şu an yirmi altı milyon dolar F D V'ye sahip. Bir diğer projemiz ise Aurracloud. Proje standart facilitator hizmeti sunmasının yanı sıra A I modellerinizden ve agentlarınızdan ya da A I altyapınızı dış dünyaya açarak gelir yaratabileceğiniz ve ödemeleri X dört yüz iki ile tahsil edebileceğiniz bir iş modeli sunuyor. Ayrıca iki yüzden fazla A I modeline ulaşabileceğiniz metin üretimi, sınıflandırma, görsel analiz, gömülü vektör gibi iş yükleriniz için hizmet alabileceğiniz servisleri de var. Kısaca A I hizmetlerini bir servis olarak sunuyorlar ve tabii ki ödemelerinizi Abonelik olarak değil, kullandığın kadar öde mantığında X dört yüz iki protokolü üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu servis sizi kendinize ait A I modelleri eğitmek, kurmak ve çalıştırmak gibi yüklerden kurtarmayı amaçlıyor. Evet dostlar, bu alanda yer alan ve tokenize olmuş birkaç projeden bahsettim sizlere. Tabii ki ekosistem bunlarla sınırlı değil ve gitgide de büyüyor. Başta da dediğim gibi bu X dört yüz iki metasının sönüp gideceğini değil, gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü bir ihtiyaca çözüm üretiliyor ve E R C sekiz bin dördün de bize gösterdiği gibi büyük abiler de bu işin peşini bırakmıyor. Ayrıca yatırım anlamında şimdilik pek tercih etmesem de marketin en değerli projelerinden birisi olan EigenCloud projesi de bu alana yönelik hizmetlerini çoktan başlatmış durumda. Burada adını andığım projeleri gidip satın almanız için değil, araştırmanız ve haberdar olmanız için sundum. Üstelik bu alandaki fırsatlar sadece bunlarla sınırlı değil. Ufkunuzu asla dar tutmayın. A I artık hayatımızın bir parçası ve A I Agent dediğimiz akıllı yazılımlar artık kararlar alıp sizin yapmanız gereken işleri sizden bağımsız üstlenebilir hale geldiler. Bu hem müşteri hem de satıcı açısından devasa bir değişim yaratıyor ve aynı şekilde fırsatlar sunuyor. Bir konudaki eşsiz uzmanlığınızı ve bilginizi kullanarak eğittiğiniz bir A I modelinin sosyal medyada insanların sorularına cevap verdiğini ve siz tatilinizi yaparken ya da uyurken her cevap için size para kazandırdığını hayal edin. Ya da belki de daha da ilerisi için konuşursak, müşterinizin ölçüleri verdiği siparişin siz uyurken atölyede uygun ölçülerde kesilip paketlendiğini, ödemesinin tamamlandığını hayal edin. Çok uzak değil, şimdi ve yakında. Yapay zeka dönüşümü çoktan başlamıştı zaten ve şimdi ödeme sistemlerini, ticareti ve para kazanma yollarını da dönüştürüyor. Soru bunların yayılıp yayılmayacağı değil. Bu kaçınılmaz bir gelecek ve asla hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dostlar. Esas sormanız gereken soru şu: ben bu değişimin neresindeyim? Esenlikler dilerim.